Kırmızı gülün alı var, aman aman. Her gün ağlasam da yeri var.
Sevda ablacığım.
Bugün benim efkarım var, aman aman.
Ne güzel söylüyorsun.
Adnan çok severdi bu kırmızı gülleri. Çok. Mersin'deki evimizin arka bahçesine dikerdi. Sonra eline kahvesini alırdı, geçerdi onların karşısına. Onları seyretmeye bayılırdı. Çok ince ruhlu, çok, çok zarif bir adamdı Adnan.
Sen bana çok farklı bir Adnan Yaman anlatıyorsun ama. Ben Adnan Bey'i hep başka dinledim çünkü.
Nasıl dinledin?
Daha hırçın, daha öfkeli, işinden başka bir şey düşünmeyen, sevgisini çok fazla belli edemeyen böyle biri.
İnsan mutlu olduğu yerde çiçek açar Züleyha. Ait olduğu yere gidemiyorsa, ayakları bağlıysa günden güne solar, kurur, hırçınlaşır. Önce kendini mutsuz eder, sonra da etrafındaki herkesi.
Doğru söylüyorsun.
Bak mesela Demir eskiden çok hırçındı. Ama seni tanıdıktan sonra sakinleşti. Çok ince ruhlu bir adam oldu. Aşk böyledir işte. Aşk iyileştirir. Bütün hastalıklara iyi gelir. Aşk.
Ne oldu?
Bir dal koparacaktım odama koymak için ama sonra vazgeçtim. Burada daha güzeller değil mi? Burada kalsın.
Ben bir mutfağa bakayım Sevda ablacığım. Süt ısıtacaklardı, çocuklar çoktan uyudu. Sen de üşüme.
Tamam canım.
Ah Züleyha ah. Ne yapıyorsun acaba sen?
Abla?
Ha Demir geldin mi? Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yo. Bir akşam kahvesi içeriz belki diye düşünmüştüm. Tatlı tatlı sohbet ederiz.
Züleyha nerede?
Vallahi en son çocukları uyutuyordu Züleyha. Hadi gel.
Züleyha!
Demir bağırma, çocukları uyandıracaksın Demir. Neredesin Züleyha? Neredeysen çık gel artık hadi.
Nerede Züleyha, evde yok.
Demir bilmiyorum evdeydi.
Nerede olduğunu biliyorum ben.
Demir. Demir lütfen. Demir. Demir. Demir lütfen yapma. Bak ne konuştuk seninle az önce Demir.
Abla karışma sen.
Demir hani hayata bırakacaktık. Lütfen.
Züleyha!
Demir.
Züleyha aç kapıyı!
Demir lütfen.
Aç kapıyı Züleyha!
Demir lütfen.
Aç kapıyı Züleyha!
Demir bir sakin olur musun? Demir!
Züleyha nerede?
Beyim Züleyha burada değil.
Demir Bey, biz bilmiyoruz Züleyha'nın nerede olduğunu.
Gülten, biliyorsan söyle bana Züleyha'nın nerede olduğunu.
Beyim biz sabahtır Çetin'le burada eşya düzeltiyoruz. Hiç görmedik Züleyha'yı. Nerede olacak ki? Çocuklarının yanındadır.
Çocukların yanına baktım, yok.
Demir lütfen gidelim artık hadi.
Allah Allah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.